Amerika'da enflasyon verisinin aylık bazda %0,6 ve yıllık bazda %7,5 ile önceki ve beklenen verileri aşması ve son 40 yılın en yüksek verisi olması sonrasında Amerika endekslerinde sert satışlar yaşandı. Amerikan 10 yıllık getirileri %2'nin üzerine yükseldi. Oy hakkı olan Fed başkanlarından Bullard, seans sonrasında yaptığı açıklamalarda önümüzdeki 3 FOMC toplantısında toplam 100 baz artışı desteklediğini iletti. Böylelikle yüksek enflasyonun baskısıyla 2000 yılından bu yana ilk defa 50 baz puanlık bir artış olma ihtimali gündemde yerini sağlamlaştırdı. Bullard aynı zamanda bilançonun küçültülmesinin ikinci çeyrekte başlaması gerektiğini savundu ve varlık satımı gerektirebileceğini sözlerine ekledi. Avrupa endeksleri günü Fransa CAC 40 endeksi haricinde artıda kapattı. Yine de Euro Stoxx 50 endeksi %0,17 geriledi. Amerikan endekslerinde ise Bullard sonrası satışlar hızlandı. S&P 500 endeksi kısa vadeli ortalamasının yer aldığı 4495 seviyesi altına geriledi. Seans sonunda ise %1,81 düşüşle 4504 seviyesinden kapanış yaptı. 4451 seviyesinde yer alan 200 günlük hareketli ortalama seviyesi önemli destek ve kırılabilir. Sonrasında 4400 gündeme gelecektir. 4573.4 ve 4610 seviyesinde yer alan sırasıyla 100 ve 50 günlük hareketli ortalama seviyeleri ise direnç olarak takip edilmeli. Teknoloji hisselerinin yer aldığı Nasdaq Bileşik Endeksi de günü %2.1 düşüşle sonlandırdı. Dow Jones Endeksi de 526.5 puan geriledi ve 35.241.6 seviyesinde yer aldı. 200 günlük hareketli ortalama seviyesi 35.036.7 seviyesinde destek olarak takip edilmeli. S&P 500 endeksi tüm sektörlerde çarşamba gününün aksine satış yedi. Gayrimenkul %2.9, BT %2.8, altyapı %2.6, takdirsel tüketim %1.8, sanayi %1.7, sağlık %1.6 düşüş yaşarken sadece 66 hisse primlendi. Avrupa endekslerinde ise İngiltere FTSE 100 endeksi %0.4 primlendi. 7 sektör primlenirken 5 sektör satış yedi. Sağlık %2.3, materyaller ise %1.4 primlendi. %0.05 primlenen Almanya DAX endeksinde sadece 3 sektör artıda kapattı. Sanayi %1.95, materyaller %1.7, sağlık %0.1 primlendi. Takdirsel tüketim %2.2, zorunlu tüketim %1.4 geriledi. Bugünkü takvimde University of Michigan Sentiment verisi öne çıkıyor. Dün Amerika enflasyon verisi hareketlilik yarattı. Aylık bazda %0.6 ve yıllık bazda %7.5 olarak açıklanan Ocak enflasyonu beklentilerin üzerinde kalarak Fed faiz artışında Mart ayı için 50 baz puanlık artış ihtimalini güçlendirdi. Dolar endeksinde enflasyon verisiyle birlikte sert bir yükseliş ve 96 seviyesi görüldü ancak çok uzun süre kalıcı olamadı. 95.20'ye kadar gerileyen endekste Bullard'ın Mart'ta 50 baz puan faiz artışı ve Temmuz'a kadar 100 baz puan artış olması gerektiğine dair açıklamaları dolara tekrar güç kazandırdı. Günün kapanışında 95.68 civarında işlemler görüldü.
Dolar hareketine paralel olarak Euro-dolar paritesinde veri sonrası 1.13.75'e kadar gerileme izlendi. Günün geri kalanında toparlanan parite 1.14.95'e kadar yükselerek son 3 ayın zirvesini gördü ve günün kapanışı 1.14.30 seviyesinde oldu. Sterlin dolar paritesi de Amerika enflasyon verisi sonrası geriledi ancak son günlerde destek bulduğu ve 100 günlük ortalamanın yer aldığı 1.35 bölgesi üzerinde kalmayı başardı. Kısa süreli satış baskısı sonrası 1.36.44'e kadar yükselen parite günü 1.35.55'te sonlandırdı. Değerli metaller altın ve gümüş de enflasyon verisine düşüşle tepki verdi ancak hızla toparlandı. Gün içi zirveleri test ettikten sonra yön tekrar aşağı döndü. Spot altın %0.3 değer kaybıyla 1827 dolar ve gümüş %0.6 gerileme ile 23.18 dolar seviyelerinde kapanış yaptı. Amerika enflasyon verisiyle birlikte tahvil piyasasında sert hareketler izlendi. Yıllık bazda %7.3 beklentisine karşın %7.5 seviyesinde ve aylık bazda %0.4 beklentisine karşın %0.6 açıklanan enflasyon tahvil piyasasında satışla karşılandı. Buna ek olarak Fed üyelerinden Ballard'ın 1 Temmuz'a kadar 100 baz puan artışın gerekli olduğuna dair yorumları satış baskısını artırdı. Amerikan 10 yıllık tahvil getirisi 11 baz puan yükselişle %2.05 ve 2 yıllık tahvil getirisi 26 baz puan genişleyerek %1.63 seviyelerinde fiyatlandı. 10 yıllık getiri Temmuz 2019, 2 yıllık getiri ise Aralık 2019'dan bu yana en yüksek seviyelere ulaşmış oldu. Avrupa'da da satıcılı seyir takip edildi. İngiltere'de 10 yıllık tahvil getirisi 9.5 baz puan, Fransa'da 8 baz puan ve Almanya'da 7 baz puan genişleme gösterdi. Gelişmekte olan ülke euro tahvillerinde ağırlıklı olarak satıcılı seyir hakimdi ancak Türkiye tahvilinde ayrışma olduğu görüldü. 10 yıllık kıymet 9 baz puan daralarak %7.63 getiri seviyesinde fiyatlandı. Türkiye 5 yıllık risk primi ise 18 baz puan gerileyerek 508 seviyesinde günü sonlandırdı. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İş Yatırım YouTube kanalına abone olun, piyasalar kulağınızda olsun.